Avon siparişlerimizi vermek için öncelikle Avon e, temsilci girişi sitesine girmemiz gerekiyor. Google'dan arattırıyoruz Avon temsilci girişi diye. En başta linki, gelen linke tıklıyoruz, temsilci girişi Avon temsilci sitesi diye. Sonra karşımıza Avon'un sitesi geliyor. Temsilci numaramızı girmemiz gerekiyor buraya. Temsilci numaramızı girdikten sonra şifremizi gireceğiz. Şifremizi girerken büyük karakter ve küçük karaktere dikkat etmemiz gerekiyor. Sonra giriş yapacağız. Giriş yapıyoruz. Sonra Avon sitesi geliyor karşımıza. Menü diyoruz. Sipariş girişinden siparişlerimizi vermemiz için tekrardan sipariş girişi diyoruz. Siparişlerini vermek istediğimiz ürünlerin ürün kodlarını yazıyoruz ve miktarlarını yazıyoruz alt alta. Katalog vermek için de sol alttan set sayısına geliyoruz. Set sayısına kaç adet katalog istediğimizi yazıyoruz. Panorama siparişi vermek istiyorsak e, kodunu sipariş verdiğimiz alana yazıyoruz ve miktarıyla beraber. Büyüteç kısmında ürünün ne olduğunu gösteriyor. Tüm işlemlerimiz bittikten sonra sepete at güncelle diyoruz. Siparişini verdiğimiz ürünler karşımıza geliyor liste sırasıyla. Tekrardan devam diyoruz. İkinci sayfada örnek ürünlerimiz gözükmektedir. Devam diyoruz. Üçüncü sayfamızda ise fırsatları gözüküyor. Yine devam diyoruz. Dördüncü aşamamızda ise ürünlerin yeşil olduğundan, yani stokta olduğundan emin olup devam diyoruz. Bundan sonraki aşamada ise katalog fiyatlarımız, temsilci fiyatlarımız ve toplam kazancımız gözükmektedir. Gözükmeyen yerlerde sol altta sekmenin sol tarafında artı sekmesine basarak gözükmeyen ürünlerimizi gösterebiliriz. Tüm ürünlerimiz bu sayede gözükmüş olacak. Sonra